Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber
Ya gel dışarı gidelim.
Topu videosu çekeceğiz.
Bir yerden
Bakın ev yaptım, bir sürü şey göstereyim size.
Yapsın söyleye. Dur dur şunu. Bir adresini yeniden alayım.
Bak.
Bunu alacak mısın?
Şimdi
İkinci adresini ben
Hadi.
tamam.
Lan burası neresi?
Hadi.
Burası neresi?
Bu
Kendine geldi. Kendi kendine sen. Senin telefonda bir şey var. Hı?
açıyor şu an arkadaşlar.
Özledim. Ya burası çok kasıyor ya.
Ama böyle bir yer burası.
Çınar gel yanıma.
Çok atamıyorum.
Ne?
Ben sana telefonu vereyim, sen de ver. Ben de sana telefonu vereceğim.
Burada çok iyi şeyler çıktı.
Ey ben bari telefonu vermem.
Şu düzdüm, evi de düzdüm.
Elimize silah yok mu lan?
Göstereyim. Şu iki katlıyı düzdüm. Diğerlerini düzmedim.
Açık ver. Ben de sana telefonu vereyim.
Onları göstereceğim size.
Abi bölüştüreceğim. Al.
Bana da ver. Bana ver onu ver.
Al telefonu.
Çınar onu da bana ver. O telefonu bana ver.
Yükleniyor şu an arkadaşlar.
Telefonu bana ver. Hayır bana ver. Çınar telefonu ver.
Yüklenmedi. Bakın böyle bir yer.
Yok değiştirmek ben seninle araba oynarım.
Böyle bir yer. İkinci kapıyı açalım.
Aç beni.
Taki dumba.
Al araba oyunu oyna.
Agucici araba.
Ah telefon düştü. Of pembe araba.
Hadi açılsın. Bakın bu böyle bir yer.
O araba maça.
Burada keyif yapmak için yerimiz var.
Seviyorum çünkü araba. Çık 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 çık.
Keyif yapmak için yerimiz var.
Of kaça kaçacak 90'a.
Bakın böyle bir yer. Arkadaşlar için eşya yerimiz. Güle güle, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neden zaten kalmış? Siyaset.